Sayın Genel Başkanım, değerli Merkez Yürütme Kurulu ve Parti Meclisi üyeleri, değerli milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, örgütümüzün değerli yönetici ve başkanları, değerli Cumhuriyet Halk Partililer ve değerli Eskişehirli hemşerilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Sayın Genel Başkanımız ve tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Bizler gerçekten yaşamaktan her birimizin gurur duyduğu muhteşem bir şehirde yaşıyoruz. Her köşesinden sanatın, kültürün ve maharetli bir elin dokunuşunu hissedildiği muhteşem bir şehir burası. Ve bu kentin mimarı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'dir. Aklibali olduğum ilk yıllarda partiden tanıştığım herkese beni Yılmaz hocamla görüştürebilir misiniz? Onunla bir fotoğraf çektirebilir miyiz diye sorardım. Ne mutlu bana ki onun belediye başkanlığı yaptığı bir dönemde il başkanlığı yapıyorum. Bunu hayatım boyunca büyük bir şeref ve onur olarak taşıyacağım. Yine bu süre zarfında onun nasihatlerinden, anılarından, siyasi ve şehircilikle ilgili görüşlerinden feyiz, amka, feyiz alma imkanı bulduğum için hayatım boyunca kendimi şanslı hissedeceğim. Yılmaz hocamız görev yaptığı süre boyunca sadece modern ve en yaşanılası bir şehir inşa etmekle kalmamış, bu şehri yani göz bebeğini yönetecek olan, onun vizyon ve misyonu ile belediyecilik anlayışını devam ettirecek olan Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ayşe Ünlüce'yi de en iyi şekilde yetiştirmiştir. Ayşe Başkan belediyeciliği en usta elden öğrenmiş, idarecilik yaptığı dönemde rüştünü tartışılmaz şekilde ispat etmiştir. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında en çağdaş Cumhuriyet kentini bir Cumhuriyet kadını yönetecektir. Herkes bilsin ki mutlaka kazanacağız. Sosyal belediyecinin timsali olan Eskişehir'imiz Bozkır'ın ortasında genel başkanımızın deyimiyle bir vaha olmaya ve yıldız gibi parlamaya devam edecektir. Sanata ve vizyona, heykel belediyeciliği diyen bir zihniyete bu şehri teslim etmeyeceğiz.
Çeyrek asırdır ranta karşı koruduğumuz şehrimizi sadece hizmet etme şiarıyla yönetmeye devam edeceğiz. Eskişehir, Ayşe Başkan'ın yönetiminde yılda yüz binlerce turist ağırlamaya devam edecek. Başka şehirlerde festivalleri yasaklanan, karamsarlıkla gelecekleri karartılan, umutsuzluğa mahkum edilen gençlerin ilk tercihi yine Eskişehir olacak. Eskişehir'de yaşıyorum demenin gururu her hemşerimiz için devam edecek. Bu güzel şehrimizi talan ettirmeyeceğiz. Ayşe Başkanımız ile el ele, kol kol kola, omuz omuza tüm Eskişehirlilerle birlikte kazanacağız. Sokaklarında yürümeye korkulan bir ilçe olan Tepebaşı'nı sosyal ve kültürel alan başta olmak üzere adeta yeniden inşa eden Ahmet Başkanımız ile Tepebaşı Belediyesi'ni kazanacağız. Kendisinden önceki kötü belediyeciliği yoğun hizmetleriyle unutturan ve birçok başarıya imza atan halkçı, devrimci başkanımız Kazım Kurt ile Odunpazarı Belediyesi'ni kazanacağız. Erdal Şanlı ile Han ilçemizi, Gürbüz Güller ile Alpu'yu, Uğur Tepe ile Seyit Gazi'yi, İshak Gündoğan ile Mahmudiye'yi, Zehra Konakçı ile Çifteleri, Safiye Keskin ile Sarıcakaya'yı, Habil Dökmeci ile Sivrihisar'ı, İsa Akkaya ile Günyüzü'nü, Balkan Aktaş ile İnönü'yü, Hasan Ünal ile Mihal Gazi'yi, Hakan Karabacak ile Beylikova'yı kazanacağız. Eskişehir Sosyal Demokrat Belediyeciliği Türkiye'de en iyi bilen şehirdir. Bu konuda iddialıyız Sayın Genel Başkanım. Halk her zamanki gibi hazır. Bize düşen sadece çalışmak ve anlatmak. Yoksulluğun ve mutsuzluğun kimlerden kaynaklı olduğunu anlatmak. Terörün kökünü tüm imkanlara sahip iken kazıyamayanları anlatmak ve sosyal belediyeciliğin kitabını yazan belediye başkanlarımıza anlatacağız. Çalamayacağımız kapı, giremeyeceğimiz hane yok. Bizim alnımız açık, başımız dik. Aksini bu ülkeyi sefalete sürükleyen iktidar mensupları düşünsün. Eskişehir için belediyeleri işinin ehillerine vermek için çok çalışacağız. Ve otuz bir Mart akşamı geldiği zaman elimizdeki belediyelerin devamını sağlamakla birlikte yeni belediyeleri de aklı oltu, altı oklu bayrağımızla dalgalandıracağız. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.